Kemal sen neye bindin öyle? Gel bakalım bana doğru. İkisini birden çevirip bana gel. Bana doğru gel. Şimdi ileri doğru yap. Kıpırdama, kalkma sakın. Sakın kalkma. Kalkarsan düşersin. İkisini birden öne doğru çevirsene. İkisini birden çevirmen gerekiyor. Heh. Heh. Sürekli çevir. Aynı anda çevir ama. Birini çevirirsen döner. Aynı güçte çevirmen lazım ikisini de. Heh. Bana doğru gel. Bana doğru. Hadi bana doğru gel. Heh, gel. Heh. İkisini birden çevir gel. Şimdi sağdakini çevir. Ötekini çevir. Şunu çevir. Ötekini çevir. Biraz. Bak. Ötekini çevir. Heh. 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 Şimdi gel. Ama birisini çevirirsen <laughs> dönersin oğlum. Çözemedin mi daha sistemi? Ayağa kalkma sakın. Hadi ileri doğru çevir. Gel bana doğru. Alayım seni. Gel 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 gel. Bana doğru gel. Ötekini, soldakini çevir. Sağ elini çevir. Heh. Tamam dur şimdi. İkisini de bana doğru çevir. Dur sen elini öyle yapma. Şimdi ötekini çevir. Heh, onu çevir. Bak şimdi bana doğru geleceksin. Dur şimdi dur dur. Çevirme dur dur. Öyle olmaz. Sen elini kolda tutacaksın hep. Heh, şimdi şunu, şu kolunu çevir biraz. Bir tur. Heh. Şimdi ikisini birden çevir. İkisini birden çevirmen lazım. Heh. Çevir. Heh. İkisini birden çevir, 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 çevir. Harikasın. Gel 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 çevir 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 çevir.
Sen girebiliyor musun suya?
Yok. Baba dur. İneceğim mi?
Hayır.
He?
Hayır.
Gelip ama gidemiyorsun istediğin gibi bak. <laughs> Hı?
Biliyorum. Hazır mısın?
<laughs> Gidemezsin çünkü seni tutuyorum. Hadi gel in. Gel gel.
Ay.
Hadi gel gel. Gel bir, bir şey ısmarlayayım sana, ondan sonra tekrar binersin. Gel.
Dur bırak. Ben ineceğim.
Tamam gel, birazdan bir daha binersin gel.
Bırak ben ineceğim.
İşte kendin inemezsin. Kalk sen. Heh. Güzel bir şey değil mi?
Yolladım.
Güzel bir şey değil mi?
Evet yolladım gitti.
Tamam. Bu geziyor zaten ortalıkta.
Nasıl götürecekler?
Gel. Şuna binebilirsin. Bak ipi var onun.
Ana vereyim mi?
Hayır, ay çok özür dilerim oğlum. Aslında hiç öyle yapmaz.
Ödüm, ödüm koptu.
Hayır kızım. Buna geliyor zannet. Kusura bakmayın lütfen.
Ee, olur olur ya. Önemli değil. Atla.
At.
Otur güzelce.
Arabaya geliyor zannetti şuna.
Hı. Otur güzelce. Tam ortaya otur, sakın da kalkma. Geri gel. Heh, heh. Tamam. Hadi güle güle. Git. Evet, burada da kurt, eğer geri gelmeyecek bir çocuk varsa onu bindirmek için de böyle bir ipli sistem var.
İpi bıraksana bir.
İp bırakılık, sen git. O alanda gez işte, daha ne istiyorsun? Değişik bir sistem değil mi? <laughs> Bak şimdi Kemal'i alalım arkadaşlar buraya doğru. <laughs> Elini suya değdirme ama su pis birazcık.
Bırak.
Tamam, sen gidebiliyorsun, bayağı bir alan, o sana yeter zaten o alan.
Ya bana.
O alan sana yeter zaten.
İpi bana ver. Ver ipi bana. İpi bana ver.
<laughs> İpim bende. İpini aldım. Ama Zeynep'le beraber gelirseniz biriniz buna biner, biriniz buna biner.
Ya baba, ipi bana ver.
Sen bir bay bay yap bakayım hadi.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.